Merhaba, selam aleyküm değerli halkımız. Buradan ben bugün gazeteci, haberci, YouTube'ci Cevheri Güven'e sesleniyorum. Cevheri Güven, Twitter odalarında benimle yazıştın. Ben o kadar suç dosyaları anlattım sana hemşerim. Faili meçhul cinayetler, adam kaçırma, Ali Fevzi bir, Hasan Yeşildağların bize yaptırdığı, Emniyet Müdürü Ayhan Tokcan, Ali Yeşildağ. Ben bunları anlatırken Ali Yeşildağ daha piyasada yoktu. Sen bana dedin abi haberi at, ben hepsini haberi yayınlayacağım. Hiçbirini yayınlamadın, hiçbir sözünde durmadın. Hani dürüst habercisiniz ya. Ama şimdi son dönemlerde bakıyorum, yok işte Baybaşı ailesinin yeğeni falanca e, genelkurmayla resim çekmiş. Ya falanca emniyet müdürüne resim çekmiş, yok jandarmayla resim çekmiş. Ya bu normal hayatın akışıdır hemşerim. Yok işte gömlek açık resim çekmiş, yok işte e, çorapsız resim çekmiş. Yani senin bütün işin gücün bitti, böyle normal ailelerle uğraşmak mı kaldı? Sen madem gerçekten dürüst bir habercisin hemşerim, iki bin tane faili meçhul cinayetler var. Savaş Şen, Doğu'da, orada, burada bir sürü cinayetler işledi. Kafa kol kesmişler, resimler, sana hepsini sundum. Bu haberi niye yapmıyorsun? He? Kalkıyorsun, yok işte Abdullah Baybaşı'nın, Hüseyin Baybaşı'nın yeğeni, yok o ortakları Niyazi Koca Ali diye bir arkadaş. Bunlardan, ortaklarından bahsediyorsun. Niyazi Koca Ali, Abdullah Baybaşı İspanya'da kendilerine iki yüz dönüm bir arazi almışlar. Tavuk çiftliği kurmuşlar. Adamlar ticaret yapıyor. Baybaşiler, ben şahsen tanımıyorum da sosyal medyadan tanıyorum. Adamlar kırk yıldır ülkelerinde sürgün gelemiyorlar. Sen bu kadar önemli suç dosyaları varken bu kadar cinayetler anlatıyorum, haberi yapmıyorsun. Birileri düğmeye basıyor. Şemsettin Başak'ın yaptığı bu ifşaları yapma. Onun bir ülke sırrı olarak görüyorsun. Cinayet anlatıyorsun hemşerim. Turgut Özal'ın katillerine kadar kalkıyorsun. Normal ailelerle uğraşıyorsun. Yok Baybaşılar kim bilir o ihaleyi sana kim verdi? Para mı aldın? Ne yaptıysa kafana göre bir hikaye, bir senaryo çizmişsin, fantazi üreterek. Yok onun oğlu bundan resim çekmiş, bunun oğlu böyle değil mi? Ayağında çorap yok. Ya yazıklar olsun. Sizin haber anlayışınız bu mu? Sen o kadar haber bende hemşerim. O kadar düzgün, doğru haberciyseniz gelin ben size haber vereyim. Adam gibi topluma doğru bilgi verin. Fazla ben insanların zamanını almak istemiyorum. Senin bu yaptığın haber anlayışını ben esefle kınıyorum. Sen bana söz verdin, benim yaptığım bu ifşaları hiçbirini haber yapmadın. Oradan kalkıyorsun Baybaşilerden bahsediyorsun. Oğlu onunla resim çekmiş, o bununla. Ben yine söylüyorum, ben bu aileyi hiçbirini de tanımıyorum. Sosyal medyadan tanıyorum. Niyazi Koca Ali diye biriyle İspanya'da Abdullah Baybaşı kendine bir çiftlik atmış, ticaret yapıyor hemşerim. Yalandan hikaye uyduruyorsun. Yok oradaki genelkurmayla, yok eroin, yok kokain. Ya biraz insaflı hareket edin. Yapacaksan haberi, ben o kadar bilgi verdim sana. O kadar yap haberi gör işte. Dobra haber nasıldı gör. Halka gerçek bilgi verin. Cinayet anlatıyorum hemşerim, cinayet. Abdullah Çatlı'ya nasıl Turgut Özal'ı zehirlettiler. Yapsana bu haberleri. Niye yapmıyorsun? Ali Fevzi bir dosya cezasını yatmışız. Hepsini. Niye bu haberi yapmıyorsun? Söz verdin. Önce sözünde dur, ondan sonra de ki ben dürüst haberciyim.